Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Social Games'in hala devam ettiğini ve yeni sezonun ayın 5'inde başlayacağını söylemek istiyorum arkadaşlar. Ayın 5'inde yeni başlayanlara özel yeni sezon başlayacak arkadaşlar. Pro Ligi'nde ve Stars Ligi'nde olanlara özel arkadaşlar oyunumuz ayın 10'unda başlayacak. Öncelikle arkadaşlar bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Ama oyun ücretsiz bir şekilde oynandığı için zaten yatırım tavsiyesi vermiş olmuyoruz arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istedim. Arkadaşlar oyunumuz nasıl oynanıyor? Öncelikle oyunumuzu arkadaşlar bir ayda sıralamaya girmeye çalışıyorsunuz ve sıralamaya girdiğiniz zaman arkadaşlar matik olarak ödül alabiliyorsunuz. O matikler de MetaMask'ınıza yatıyor. Öncelikle oyuna girmek için bir adet MetaMask Wallet'a ihtiyacınız var ve bu MetaMask Wallet'la arkadaşlar Polygon ağına bağlanmanız gerekiyor. İşlemleri yapamıyorsanız ve hiçbir şey bilmiyorsanız Discord sunucumuza gelip Social Games odasına veya sohbet odasına yazabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle oyunda arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Oyuna kaydolduk. 250 enerji verdi ve bir enerji binamız var arkadaşlar. Cyber City kısmında. Bu enerji binamız sürekli enerji üretecek ve lig başladığı zaman lig 5. ayın 5. gününün arkadaşlar ayın 5. gününün saat gecesinde başlıyor arkadaşlar. Enerji binamızdan enerjileri çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu arada lig başlamadan atılan maçların hiçbiri sayılmayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Zaten şöyle diyeyim. Social Games'te daha önceden detaylı anlattığım bir videomuz var. Onu da isteyenler izleyebilir. Orada çok detaylı oynanışı ve mantığını anlatıyorum. Onu da hemen sizlere göstereyim. Burada baktığınız zaman arkadaşlar Social Games'in videomuzun hemen nerede? Burada olduğunu görebiliyorsunuz. 4 hafta önce atmışız. Günde 30 dakika oyna, aylık 1000 TL kazan gibi arkadaşlar. Bu kazanç da ayda 50 dolar 100 dolara kadar çıkabilen bir kazanç arkadaşlar. İlk ay yaklaşık 20-30 dolar alırsınız. Şu videoya da kesinlikle bakmayı unutmayın arkadaşlar. Burada tüm detaylarıyla videoyu anlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar enerji binamızda enerjileri alacağız. Yani 250 enerji üstüne çıkılmıyor. O yüzden 250 iken daha fazlasını almayın. Harcadıkça alın arkadaşlar. Ve aynı zamanda dashboard kısmında arkadaşlar buradaki görevleri yaparak da aynı zamanda XP alabilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar aylık enerjimizi bitirerek oyun oynamak ve sıralamaya girmek. Sıralamanıza göre matik ödül alıyorsunuz arkadaşlar. Oyun türlerine baktığımız ise arkadaşlar bir paintball modu, bir arkadaşlar Sumo Rage modu, bir District Raid modu var. Üçünü de oynayabiliyorsunuz. Ben sizlere hemen ilk başta bir paintball moduna girip oynamak istiyorum. Paintball modunda arkadaşlar karşınızda online insanlar veya botlar oluyor. Bu online oyuncu olup olmadığına bağlı olarak değişiyor. Bunları vurarak arkadaşlar 10 kilo ulaşmanız gerekiyor. 10 kilo ulaştığınız zaman ödülünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen paintball modunu gösteriyorum. Bu arada klan savaşları da var. Klan savaşı eğer yapacaksanız günde 3 maç girecekseniz yaklaşık 5-10 dakikanızı alır. Klanımıza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bundan da az sonra bahsedeceğim. Şimdi buradan quick start dedik arkadaşlar. Karakterimizi seçiyoruz. Her karakter burada aynı güçte. O yüzden önemi yok. Ben bu karakteri seçeceğim. Hemen bu karakterle giriş yapıyorum.
Evet arkadaşlar, mod başladı. Buradan arkadaşlar adamları bulup yerden silah ve mermiler alıp silahımızın da bitmemesini sağlamaya başladık. Bu arada şöyle adamları vuruyorum. 10 kilo olmamız lazım arkadaşlar. Ölürsek de şelale kısmına girmemiz gerekiyor. Şelale kısmına nere arkadaşlar? Şuradan bir silah daha alalım. Mouse'um takılıyor, çok iyi. Buradan arkadaşlar hem canımızı doldurabiliyoruz hem de arkadaşlar tekrar canlanabiliyoruz. Mouse'um biraz takılıyor. Mousepad yok şu an. O yüzden şunu da öldürelim derken öldüremedik. Mesela öldük. Şu an 4 kez arkadaşlar. İlk 10 kilo olan kazanacak ve diğerleri de eksi alıyor. Tabi de sıralamanız ne kadar yüksek olursa o kadar fazla eksi alıyorsunuz. Şu an mouse takılıyor benim. Mousepad olmadığından dolayı sıkıntıdayız. Şöyle şunu da öldürelim. Şunu öldüremeyecek miyim? Şu an botlarla oynuyorum. Çok fazla oyuncu yok. Çünkü lig başlamadı arkadaşlar. Hemen mermi aldık. Derken öldük. Sıkıntı yok. Canlanırız tekrardan. Arkadaşlar sadece canlanma noktası burada yok. Birçok yerde var canlanma noktası. Şöyle öldürelim şu adamı derken bana ölmedi. Şu adam öldü. Ya oğlum. Gel şu yakıncıyı alayım da seni bir tekleyeyim. Ha, şu silah çok iyi. Bu silah taramalı arkadaşlar ama şu an mousepad olmadığı için leş gibi tarıyorum. Şöyle de bombayı patlatıp da öldürdük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 kilo olduk ve 10 kilo olunca ne oldu? 10 kilo olunca hemen XP'mizi aldık ve paramızı aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. 2 enerjimiz gitti. Sumo'da da arkadaşlar yarışıp koşup Sumo'da da ödülleri alıp bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sumo modunu da. Burada da arkadaşlar birinci olan yine aynı alıyor. Bu iki mod iki enerji götürüyor. Paintball ve Sumo. District Raid'de arkadaşlar bir dövüş modu. Nasıl bir dövüş modu? Karakterlerimize giriyoruz. Oyun bu arada başlangıçta size iki karakter, bir tane de kiralamanız için ücretsiz karakter veriyor. Toplam 3 karakteriniz olabiliyor. Bu modda 3 karakterle oynanıyor. Bu arada arkadaşlar kiralık aldığınız NFT'yi de geliştirebiliyorsunuz. İsterseniz daha yüksek modlara girip daha fazla kazanmaya çalışmak için NFT'ler alabilirsiniz. Ben bu moda 3 tane güçlü karakterle giriyorum ve 3 tane güçlü karakterle direkt modu yargılayacağım. Hani karakterleriniz ne kadar güçlü olursa o kadar hızlı kesebilirsiniz arkadaşlar. Ve üst modlarda daha çok eksi alabilirsiniz. Bu şu an bir enerjiyle oynanıyor. Bir enerjiyle kaç eksi alacağımı göstereceğim. Hemen hızlı bir şekilde keselim. Hani bunları direkt tek atıyorum çünkü benim karakterlerim artık son seviye. Ve karakterlerin fiyatlarına göre güçleri de değişmekte. Hemen şunu da keselim. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar gelen herkese tek atıyoruz. Çünkü bu birinci mod. Tabii benim için en sonuncu mod oynuyorum ben genelde. Gittikçe zorlaşıyor modlar. Hemen bunu da keseceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları kestik ve hemen ödülü aldık. Burada da bir enerjili ilk map'i arkadaşlar bu. Bunda gittikçe seviye gittikçe map geçebiliyoruz. Bu 45x veriyor. İlk map'i oynuyorsanız bunun yerine arkadaşlar Sumo veya Paintball oynamanız daha çok X verir. Ama bundan ilerisini NFT'yi kiraladığınız NFT'yi geliştirdiyseniz daha ilerisini oynayabilirsiniz. Ve arkadaşlar klanımıza katılmak isteyenler için burada klanımızın linki tabii ki de Discord'da da paylaşacağız. Klanımızın URL'sini Discord odasına atacağız ve katılma linki de burada var. Klanda da yapmanız gerekenler arkadaşlar. Bu arada klan savaşına katılanlar Soga kazanıyor. Soga token. Soga token ileride piyasaya sürülecek. Şu an matik olarak ödül veriyorlar ama ileriki zamanda Soga tokenini de dağıtmaya devam edecekler ve bunların belli bir fiyatı olacak. Soga token daha çıkmadı arkadaşlar.
Bu arada şunu da dipnot olarak söyleyeyim. Enerji binamızı ve burada arkadaşlar aldığımız elmas aldığımız binayı geliştirebiliyoruz. Şu an ben geliştiremiyorum çünkü 1000 soga istiyor. Ben artık 11. level yapmışım ve saatlik 6 enerji üretiyor. Bu arada sizinki daha az enerji üretecek. Şimdi ise arkadaşlar klan savaşına giriyorum. Hemen klan savaşı bu arada şöyle söyleyeyim. 4 tane boss oluyor. Bu bosslar farklı günlerde açılıyor. Bu 4 gün sonra açılacak. Bu 11 gün sonra. Kırmızı boss açık sadece şu an ve kırmızı boss'a saldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Siz de bunu ya satın aldığınız karakterle ya da kiraladığınız karakterle ve ücretsiz karakterlerle katılabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi klan savaşı kısmına geldim. Bizim klanda herkes çok fazla savaş yapmıyor. Savaş yaparlarsa daha üst sıralarda bitirip daha fazla Soga token alacağız. Ama çok fazla herkes savaş yapmıyor. Onları da teşvik etmeye çalışıyorum. Şimdi klan savaşına girdim arkadaşlar. Karakterlerimin benim fazlaca skill'i var. Karakterlerim gelişmiş olduğu için ona göre bir strateji yapıp bir tane el atacağım mesela. Tabii sizin bu kadar çok skilliniz olmayacak arkadaşlar. Çünkü karakterleriniz gittikçe gelişecek. Hemen bir kalkan skillini attım. Hepsine kalkan veriyor bu skill. Hemen şöyle tarayalım boss'u. Boss'a arkadaşlar böyle saldıracağız. Amaç yani boss'a böyle direkt saldırmak ve boss'u kesmek. Amacımız bu. Boss'a bütün klan üyeleri vuracak. Yani sadece ben vurmuyorum. Bütün klan üyeleri vurdukça boss'un canı iniyor. Yani bu canı şu ana kadar sadece ben indirmedim. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen vurmaya devam edelim boss'a. Şöyle 1488 güzel bir damage vurduk. Hemen devam ediyoruz vurmaya. Mesela kalkan skill'leri. Bu benim genelde healer'ım. Bunlar da attacker'larım arkadaşlar. Bu arada oynadıktan sonra klan savaşlarına da öğrenip siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Hani bunda çok büyük bir olay yok ama dediğim gibi klan savaşları yaparsak çok daha iyi olur herkes için. Bu karakteri yaktılar mesela, zehirlediler. Şu an her vurduğunda damage yiyecek. Mesela benim ana karakter de damage yiyor. Şu en güçlü karakterim. Sıkıntı yok. Adam kime dalacak? Aa, buna daldı. Buna dalması hiç hoş değil. Çünkü bunu öldürürse sıkıntı yaşayacağım. O yüzden ben bununla bir can doldurayım herkesin. Kendi canını da fullleyeyim. Sonra buradan saldırmaya devam edeyim. Çünkü bunun ölmesini istemiyorum. Bu en güçlü karakterlerinden bir tanesi olduğu için. Dalmaya devam ediyoruz böyle. Yani klan savaşında da olay bu. Sizin karakterleriniz belki bu boss'tan tek yiyebilir arkadaşlar ama tek yese de direktman hani saldırıyı bir kez yapmanız bile klana puan veriyor. Yani böyle bir avantajı var, onu söyleyeyim sizlere. O yüzden klan savaşını bol bol yaparsanız çok fazla seviniriz arkadaşlar gelenler için. Bu arada öncelikle Discord'a girin ki biz sizi klana alabilelim, onu da söyleyeyim. Saldırmaya devam ediyorum boss'a. Yani sıkıntısız bir şekilde saldırıyoruz zaten. Boss olayı da, klan savaşı olayı da böyle arkadaşlar. Alev boss'u var, toprak boss'u var, su boss'u var. Hepsi farklı farklı işlevlerde. Şu an alev boss'u aktif. 4 gün sonra diğer boss aktif olacak. Onu da söyleyeyim. Saldırmaya devam ediyorum. Klan savaşında sizlere bir göstermek istedim. Bu arada önceki videoyu izlerseniz arkadaşlar orada bütün detaylı anlatım da var. O yüzden bu videoda çok fazla detaylı anlatım yapmıyorum farkındaysanız. Çünkü o videoda bütün hepsi detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Hani ne yapmanız gerekiyor, ne etmeniz gerekiyor diye. O yüzden çok fazla endişelenmenize gerek yok. Anlamadığınız yerlere ayrıca Discord'umuza veya Twitch'te yayında olduğumuz zamanlarda gelip sorabilirsiniz. Buna da aldı. Şu can skill'inin gelmesi lazım. Char'larımın canı çok az kaldı. Can skill'imiz hala gelmedi. Sıkıntı bu. Ben bu skill'i atayım. Bu skill ne yapıyor? Bu skill stun atıyor normalde ama işte karakter şu an şey olmadığı için stun atamıyoruz. Boss'a stun atma gibi bir özelliğimiz yok o yüzden. İnşallah şu karaktere vurmaz da ölmez. Vurma, tamam. Az vuracak bu. Şimdi can basacağız hepsine ve ölmelerini engelleyeceğiz. Klan savaşı da böyle yapılıyor arkadaşlar. Basitçe oynanışı bu şekil. Yani Daha ayrıntılı bilmeniz gereken bir şey var mı klan savaşı hakkında? Yani bu şekilde oynasanız yeterli şu anlık. Ama normalde oyuna başlamanızı öneriyorum arkadaşlar. Biz 9-10 aydır para kazanmaya devam ediyoruz oyundan derken yanarak öldü bu çar herhalde. Evet, yanarak öldü. Sürekli de ben her ay en az 50 dolar çekiyorum ve ilk başlarda da 100'er dolar çekiyordum. Hani 50, 60, 70 dolar çekmek benim aktif oynamama bağlı ama günde maksimum zaten 1 saat falan oynattırıyor oyun. Hani siz yeni başlamışsanız günde yarım saat oynamanız yetecektir arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş healer'ımız da gittiğine göre bu çarlar da ölecek yavaş yavaş. Ama bence iyi hasar vurduk. 35K'ya yakın vur. 35K'ya geçtik. 40K'ya geçeceğiz hasar tablosunda da. Bu güzel bir damage. Vurmaya devam ediyorum. Her günde bu arada aktif bir şekilde videolar atmaya devam edeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Nasıl diğer videolarda da olduysa sizlere para kazandırmaya devam edeceğiz. Onları da söyleyeyim. Şöyle ne vuracağız şimdi? Şunu vuralım. Şu kafayı. Ha, cam basabilirdim. Unuttum cam basmayı. O çok kötü oldu. Şunu vuralım. İnşallah bunu kesmez. Cam basmayı unuttum çünkü çarla. Evet, kesti. Yok, kesmedi mi? O kesmedi. Cam basabiliriz. Okey. Hemen bir cam basalım kalkanla. Yalnız bayağı vuruyor ya. Bu da cam bassın. Kalkan aldı ama yani adam artık bizi öldürecek. Sonuna geldik gibi duruyor. Healer'ımız ölünce çünkü yapacak çok bir şey kalmıyor ama iyi damage vurduk diye düşünüyorum. Hemen şöyle şunu da vurduk. Buradan da şöyle vuralım. Evet. Bu karakterim de Aron olmamış. Onun da seviyesini yükselteceğim. Aron yapacağım bunda. Daha güçleniyor. Bu R'lar karakterin seviyesi. Karakterler güçlendirmelerde burada gördüğünüz arkadaşlar yemekle. Burada gördüğünüz altınla oluyor. Bunları da oyun içinde zaten oynayarak kazanabiliyorsunuz. Hani bir sıkıntı yok. Oyunda sumo oynayarak veya paintball oynayarak veya district raid oynayarak kazanabilirsiniz. Onları da dert etmeyin. Hepsini oynadıkça öğreneceksiniz. Başta biraz karışık gibi gözükebilir ama aslında çok karışık değil. Kolay bir şekilde öğreneceksiniz oyunu. O yüzden dert etmenize çok gerek yok. Kendi canımı doldurması ki gelmemiş. O yüzden burada da bu çara da elveda diyeceğiz. Hatta ikisine birden elveda dedik. Klan savaşı da böyle arkadaşlar. Günde 3 kere yapıyoruz ama benimki uzun sürüyor çünkü benim karakterler dayanıklı. Sizin karakterler yeni olduğu için direkt tek yiyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle girebilirsiniz. Cyber'da Sumo, District Raid ve Paintball oynayarak da para kazanmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi yeni başlayanlar, amatör liginde olanlar için ayın 5'inde başlıyor ve sıralama kasmanız önemli. Büyük ihtimal ilk ay aktif oynarsanız 20 dolar gibi bir yaklaşık para alacaksınızdır. Pro ve Star Ligi'nde olanlar için de ayın 10'unda başlıyor arkadaşlar. Klanımıza da katılabilirsiniz diyorum. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.